Mili komple söküldü. Tezgahımız şu anda temizleniyor. Gördüğünüz gibi makine renk değiştirmeye başladı. Tezgahı hiç temizlememişler. Boyalar atmaya başladı. Fener mili komple söküldü. Şanzıman gördüğünüz gibi komple boşaltıldı. Komple parçalar yıkanıyor şu anda, temizleniyor. Tezgah nedense boya yaparken arkadaşlar şey yapmamışlar, zımpara atmamışlar. Zımpara atmadıkları için boyanın rengi bu. Ama bu renge dönüyor. Zımparasız yapıldığı için boya atıyor. Gördüğünüz gibi. Değişmesi gereken parçalar var. Komple temizlenecek. Temizlendikten sonra hepsi tek tek detaylıca çıkacak ortaya. Bu tezgahlara senede bir kere yağ değişimi, bakımlarını yaparsanız bu hale gelmez. Tezgahların döküm kolları bile bakın ne hale gelmiş. İç altı köşeyi göstereyim. Artık bitmiş yani içleri. Tezgah temizlenip pazartesi onaylandıktan sonra başlayacağız. Bir de şurada arkadaşlar fener milini sıkarken gördüğünüz gibi sardırmış buraya. Yarım aylar diyoruz biz buna. Rulmanlar burada baskıya fazla girerse diye, çıkmasın diye bunu bu şekilde sıkmışlar. Bu da burayı sürte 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 yemiş. Yani fener milinde sıkıntılar çıkartabilir. O yüzden bir kontrolü yapılacak. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günlerde kalın.